Yaslanın arkanıza, bu bir başrol değil, ikinci adamın hikayesi. Tarih 17 Aralık 2013, sabah saat 06:57. Eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar.
Sadık, polis birazdan gelip seni alacak. Evden kaç.
Saat 07:09. Sadık Soylu.
Efendim, ben çıktım evden, yukarıda bir kafede oturacağım.
Süleyman Soylu'nun amcaoğlu Sadık Soylu 17-25 Aralık büyük yolsuzluk operasyonlarından kaçtı, kurtuldu. İşlerini tıkır tıkır yürütmeye devam etti.
Sadık Soylu'nun telefonundan Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndaki bürokratlar günde kaç kere aranıyor bakın kardeşim. Ya bundan büyük delil mi olur ya?
Peki Ayhan Bora Kaplan operasyonundan kurtulabilecek mi?
Sadık Soylu'yu aradım ve dedim ki 15 Temmuz gecesi Ayhan Bora Kaplan'ı siz mi TRT binasının önüne çağırdınız dedim. Yoksa Bakan Soylu mu çağırdı dedim. Kendisi Ayhan Bora Kaplan'ı çağırdığını, telefondan arayıp çağırdığını söyledi.
Süleyman Soylu'yu direkt dövmeyenler amcaoğlu üzerinden mi dövecek?
Kimi iddia şu yönde: Sadık Soylu'nun Süleyman Soylu'nun yapmak istediği bazı işleri, özellikle akçeli işleri Sadık Soylu üzerinden hallettirdiği yönünde iddialar var.
Gelin kim bu Sadık Soylu, ilk olarak nerede karşımıza çıktı ona bir bakalım. Tarih 17 Aralık 2013, lağım patladı, imar yolsuzlukları ortaya saçıldı. İş adamı Ali Ağaoğlu, Erdoğan Bayraktar'ın oğlu Abdullah Oğuz gözaltına alındı. Erdoğan Bayraktar telaşlandı, hemen danışmanı Sadık'ı aradı. Erdoğan Bayraktar.
Sadık, polis birazdan gelip seni alacak. Evden kaç.
Sadık kaçtı, kurtuldu, evinden çıktı, bir kafeye gitti. Erdoğan Bayraktar televizyona canlı yayına bağlandı, bombayı bıraktı.
Bu milleti rahatlatmak için Sayın Başbakan'ın istifa etmesi gerektiğine inandığımı ifade ediyor.
Ne istifa eden oldu, ne yolsuzluklar ortaya çıktı. Sadık Soylu da Ankara'da yükünü tutmaya, imar işleriyle para yapmaya devam etti.
Bir de bunun bir akrabası var, Sadık Soylu. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan hiç çıkmaz. Ama hiç. Ya bu adamın orada bir bürokratlık görevi yok.
Sadık Soylu parayı ve gücü seviyordu, daha fazlasını istedi. İlginç ilişkiler ağıyla uyuşturucu torbacılığı yaparken 50 kilo uyuşturucu çalarak Ankara'da ufak ufak gece kulüpleri almaya başlayan Ayhan Bora Kaplan'la yolları kesişti.
Sadık Soylu ile ilgili ortaya çıkan 50 bin tane skandal var yani. Ve bu Ayhan Bora Kaplan'ı da getirip Süleyman Soylu'nun önüne atan, ona tanıştıran filan ilişkinin ilerlemesini sağlayan kişi Sadık Soylu'dur.
Peki Sadık Soylu Ayhan Bora Kaplan ilişkisi nasıl kuruluyor? İlim Yayma Cemiyeti üzerinden. Ne ilginç değil mi?
Ayhan Bora Kaplan, Sadık Soylu ilişkisi 15 Temmuz'da zirveye taşındı.
15 Temmuz kalkışmasının olduğu gece bütün siyaset erkanı meclise gider iken Süleyman Soylu ilginç bir şekilde TRT'nin önüne gitti biliyorsunuz. Kendisi nedenlerini açıklar bilmiyorum. Ve orada iddia edilen o ki kuzeni Sadık Soylu'nun telefonu üzerinden Ayhan Bora Kaplan'la bir görüşme gerçekleştiriyor. Telefon görüşmesi. Ve şu talimatı veriyor: adamlarını topla, TRT'nin önüne gel.
TRT'nin önünde kurulacak dev rant imparatorluğunun temelleri atıldı.
Ama mafya liderlerinden birilerine operasyon yapılıp birileri operasyonsuz bırakılıyorsa diğerinin önünü açıyorsunuzdur. O da 2016'dan sonra Ayhan Bora Kaplan lehine bunları yapıyor.
Süleyman Soylu Ankara'yı ele geçirmek, para ve siyasi emellerine ulaşmak için Ayhan Bora Kaplan'ı kullanıyor, Sadık Soylu bu ilişkiye aracılık yapıyordu. Kadrosu 20 yıldır emlak konutta olan Sadık Soylu, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda aynı Erdoğan Bayraktar döneminde olduğu gibi ikinci adam pozisyonunda hep işleri yürüten kişi oldu. Arsa imar işlerini takip etmeye devam etti.
Murat Kurum bakan o mu yönetiyor Sadık Bey mi?
Peker Bakanlığı Sadık Soylu'nun yönettiğini iddia etmiştir. Bunlara ne dersiniz?
Sadık düzeni tıkır tıkır işledi. Ta ki amcaoğlu Süleyman, Erdoğan'a yaptığı tüm iltifatlara rağmen AKP içerisindeki klikler savaşında damat Berat'a ve Hakan Fidan'a kaybedene kadar.
Tayyip Erdoğan'a çelme takmaya çalışanlar Tayyip Erdoğan'ın önünde diz çökecekler.
Süleyman Soylu'ya şimdilik AKP milletvekili olması nedeniyle dokunulmuyor.
Siyaseten Süleyman Soylu artık bir kaybeden, kaybetti. Süleyman Soylu'nun siyasi hayatı bence bitti ama
Soylu'nun en zayıf karnı Ayhan Bora Kaplan alaşağı edildi. Hem de mesaj dolu bir şekilde. Soylu'nun adamları bir bir gidiyor. Şimdi sıra ikinci adamı Sadık Soylu'da. Başladığımız yere dönersek Süleyman'ı doğrudan dövmeyenler amcaoğlu Sadık üzerinden mi bunu yapıyor? Hep birlikte izleyip göreceğiz.